1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bu hareket belli belirsiz. Yani çok böyle öyle salınım yapmıyoruz. Küçük adımlar. İki kere. 3 ve 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bitti. Şimdi diğer hareket ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bak. Bir taban, burun, taban, burun, sağ, sol, sağ. Tamam mı? 3 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Dans başlayacak, kalacaksın ortada.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2. Tekrar ediyorum, tekrar. Bu bir kere. Deminki bir kere öne geriye, bu da bir kere olacak ama ben tekrar alıyorum şimdi. Hazır ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir daha yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2.
Dümdüz öne.
Bir daha yapalım. Tekrar söylüyorum, bunu çok böyle buraya atma. Öne doğru bak, görüyorsun değil mi? Ama ikinci adımı genelde unutuluyor bu. Bunu yaptıktan sonra bu burada kalıyor. Bunu buraya alacağım. 1, 2, 3, 4. Yani ayak, iki ayak birbirinden ayrılacak. Oldu mu? Yapıyoruz 3 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Bir daha tekrarlıyoruz. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8'de dur. 8'i basma.
Kaldık burada. Şimdi bağlayalım iki hareketi beraber. Birer kez, birer tekrar. 3 ve 1, 2, pardon özür dilerim, özür dilerim. Öne geri, öne geri. 3 ve 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. İkinci figür. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sağ boşta kaldı. Şimdi diğer hareketimizi yapıyoruz. Sağ ayağımı buradan, şuradan çevir yanına, çevir yanına. Vücut deforme olmuyor. Sadece kalçadan çevir. Bak vücudum hiç oynamıyor. Zaten kol kola girmeyeceğiz. Vücut sabit yapacağız bunu. Çok geniş çizemem. Çünkü hemen yanımda, hemen yanımda eşleşmiş vaziyetteyiz. Çeviriyoruz. Çevir, çevir. Daha açamam. Tamam mı? Hazır. İki kere yapıyoruz. 3 ve çevir, çevir. 1, 2, 3. Sağa gidiyorum. Çevir, çevir. Sağ, sol, sağ, sol. Müzik aktığı zaman bu 8.'yi basmıyorum. Diğer harekete bağlayacağız onu. Hareketi yerimizde sağ yapıyoruz ve çevir, çevir. 1, 2, 3, 4. Çevir, Çevir. 1, 2, 3, 4. Çevir. Çevir. Sağ, sol, sağ, sol. Çevir. Çevir. Sol, sağ, sol, sağ. Tamam mı? Üçüncü figür bu. Öne, geri, yana, yanları yaptık. Sonra bunu yaptık. Sonra çevirmeler. Bağlıyoruz. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, çevir, çevir, 1, 2, 3, 4, çevir, çevir, 1, 2, 3, 4.